Louis Michel'in iki bin on Chablis'ini severseniz gerçekten iki bin dokuz Montée de Tonnerre'in tadına bakmanızı çok isterim. Gerçekten isterim. Çünkü bu o, bence olağanüstü bir şarap. Yani doksan beş ve üstü, e, not vereceğim bir şarap. Ama kendi <laughs> şarabıma not vermek istemiyorum ama çok sevdiğim ve bu notları verdiğim için seçtim bu şarapları. Bence yani dünyadaki en iyi Chablis'leri yapan üç kişiden biri Louis Michel, Daveneau ve, e, pardon, Dauvissat ve Raveneau ile birlikte. E, Montée de Tonnerre Premier Cru'lerin en asili, en, e, en, e, güzel parsel. Yani konumu olarak ve toprak terroir olarak en değerli parsel. Buradan bir, e, e, başyapıt çıkarıyor Louis Michel. Ne açıdan başyapıt derseniz, bakın yüzde on üç alkol, bu kadar yoğun bir şarap nasıl olur diyeceksiniz. Ben fazla alkollü şarapları birçok kişi gövdeli diye seviyor. <laughs> Ben bunların çoğunu boş bir pehlivana benzetiyorum. Hani yalancı pehlivan gibi, kolf. Gerçek şarapta yoğunluk başka, gövde başka. E, yoğunluk, e, şarabın içindeki materyallerin zenginliğinden ve verimin düşük tutulmasından olur. Son derece düşük verim. Bu şarap, e, bukesi gelişmeye başlamış, çok zengin, hafif baharatımsı, meyvemsi, e, ve biraz da tarçın alıyorum bukede. Damakta, damakta valla uzuyor da uzuyor. Yani <laughs> iki üç dakika üstünde konuşulabilir bu damağın. Ve katmanları olan bir şarap ve çok zengin mineralitesi olan bir şarap. Baharatlı biçimler ve f-, böyle metalimsi bir mineralite ve baharatlar bitimdeki özellikle ilginç. Yani böyle bir şarabı, e, yani soslu beyaz etlerle bile çok rahat tüketebilirsiniz, içebilirsiniz. E, tereyağlı yemeklerle, tereyağı soslu Fransızların beurre blanc balıkları vardır, onlarla, güzel bir yağlı balıkla, ızgara balıkla, her türlü kabuklu deniz ürünüyle harika gidebilecek bir şarap bu. Özel bir gününüzde tavsiye ederim.